Arkadaşlar herkese selamlar. Videomuza hoş geldiniz. Cümleten hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ama şafak attırmamız lazım. Duyduğunuz üzere bizim bebe de benimle beraber ve hanımla beraber aile saadeti olarak toplandık, gidiyoruz bir müzeye. Bu müzede tarihi eşyalar yok, tarihi arabalar var. Ve büyük ihtimalle Ramazan'a özel daha farklı arabalar, süperkarlar getirmişler. Beni en çok çeken şey de orada bir MK4 Supra olması. Ben hayatımda ilk defa MK4 Supra göreceğim. Çocuğu da, bizim bebeği de onunla resim çekmek istiyordum. Şimdi gidiyoruz. Şöyle bir ortamı gösterelim. Hanımlı çocuklu müze ziyareti. Arkadaşlar, evet.
Bebişimizi de gösterelim.
Biz ilk gittiğimizde sene 2021'di. O zaman daha evli değildik. Tabii doğal olarak çocuk da yoktu. Şimdi bizi tekrar oraya çeken şey dediğim gibi süperkarların oraya gelmiş olması.
Gençlik.
Özellikle Supra, Mercedes AMG One, nice Ferrari modelleri. Bunların hepsini bugün çekeceğiz. Ve ziyaret edebilmeniz için saatlerini, konumunu, daha sonra giriş ücretlerini vesaire falan hepsini paylaşacağım sizlerle. Eğer gitmeyi düşünenler olursa onlara bir rehber olsun. Herhangi bir araba etkinliği olmadığı sürece hiçbir müzede Supra göremezsiniz. Bu da büyük bir şans yani. O yüzden hiç Supra görmediyseniz bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ben yaşım 27, o kadar araba buluşmasına, gerçi çok gitmiyorum da araba buluşmalarına. İlk defa göreceğim. Ben de heyecanlıyım. İşte görmüşken de çocukla beraber resim çekeceğim. Bizim Tuhan arkada biraz yaramazlık yapıyor ama olsun. Tamam. Arkadaşlar şimdi geldik. Giriş kısmında otopark yeri mevcut. Arabayı buraya çektik. Şurada helikopterler, Fenerbahçe vapuru, burada bir savaş uçağı, burada bir tank. Şöyle içeri doğru geçiyoruz şimdi. Sıraya girip bilet alacağız. Şurada da ziyarete açık bir uçak var. Burada trenler var. Arkadaşlar burada fiyatlandırmalar. 180 lira öğrenci, yetişkin 350. Biz öğrencilik de yemedi. Burası hemen giriş kısmı. Burada beygir gücü sergisi yazıyor. Tarihi de burada yazıyor. 27 Kasım 10 Haziran'a kadar. Şimdi girelim. Evet, burası hemen giriş kısmı. Burada klasiklere koymuşlar. Amerikanları. Burada da devam ediyor. Normalde buradaki konsept daha farklıydı. Beygir gücü etkinliği için bir değişiklik yapmış olabilirler. Makineler burada.
Evet, buraya asıl gelme sebebimiz bu Supra'ydı. Karbon detaylar, dövme jantlar. Keşke içini açabilsek de görsek içini. Çok güzel korunmuş bir araba gerçekten. Modifiyesi de yerli yerinde hakikaten. Limit yani. Daha başka ekleyebileceği her şey bu arabaya fazla gelir. Ama bu spoiler. Ya bu nasıl bir spoiler?
Yok yok. Yarın geleceğiz inşallah.
Bu arada ben ilk defa görüyorum Supra. O kadar arabacı olmama rağmen ilk defa karşılaştım. Keşke zamanında bizim peder tarlayı ev satıp alsaydı bir tane de binseydik.
İstiyorsan Boğaz'da sana sıfır bir yer vereyim, istiyorsan ekmek vereyim. Ne diyorsun?
Ya ekmeğimi ver. Ekmeğimi ver.
Şurada yanında bir Ferrari, Porsche. Fiat 500. Ferrari 308 olması lazım. Bunu gerçekten bilmiyorum. Önden bakmam lazım. Dodge Viper. Muhtemelen 8000 10.000 motor civarıdır. Ha, burada bilgiler yazıyormuş. V10 8'de 400 beygir. Manuel 6 vites. Lamborghini Diablo. Bu kaç motordur? Neymiş? 5.7. Lamborghini Diablo VT. Vay be. Bu araba komple el yapımı. Parçaları dışarıdan toplanmış olsa da hücum botu yapan bir firmanın Onuk. Markası Onuk, modeli de Sazan. Şöyle göstereyim. Chevrolet'in LS3 motorunu kullanmışlar. V8 6.2 460 beygir. Kilosu neymiş onu merak ettim. 300 kilometre sonrası. Aynen, kilogram yazmamışlar. Aynen. Bilgileri burada yazıyor. Durdurup bakabilirsiniz. Bu da Maserati Ceyranlıdır. Büyük ihtimalle. Aynen. Elektrikli. Burada da Mercedes AMG One.
Abi sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama.
Yanında Instagram'dandır.
Golfle millete saplayan.
Evet.
<laughs>
Mercedes AMG One. Aynen. Bu da V6 1 nokta kaç? 6 motor. Plug-in hibrit. Tam bir yarış arabası. F1 konsepti var zaten. Direksiyonu şöyle göstereyim. Şu hava girişleri falan mükemmel duruyor. Karbon detaylar. Yanında Ferrari Mondial. Bu arabayı da Şimdi Mehmet abi arayıp soracağım. Bakalım bilebilecek mi yoksa sınıfta mı kalacak? Arkadaşlar burası normalde Mehmet abinin klasmanı biliyorsunuz. Hypercar'ları, süpercar'ları çekmeyi çok sever. Şimdi onu köşeye sıkıştıracağım. Bakalım gerçekten bu arabanın tamam modelini bilebilir ama kaç motor, kaç beygir bunları bilebilecek mi? Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi vallahi, ne olsun. Ne yapıyorsun? Nerelerdesin?
İyi. Bu Beygir Gücü Müzesi'ne geldik abi. Burada tam senin kanalında arabalar var.
Eyvallah.
Burada bir etkinlik var. 6 ay boyunca birkaç tane böyle hızlı arabayı getirmişler buraya. Beygir Gücü konsepti diye.
Supralar, Ferrari'ler, Porsche'ler, evet, Viper.
Evet. Dodge Viper, Lamborghini Diablo. Şu araba el yapımı biliyorsun.
Aynen.
Onuk.
Yaklaş bakayım.
Şimdi ben sana bir araba soracağım burada. Bu arabayı biliyor musun? Onuk. Sazan. Bu araba evet, bu araba el yapımı ve Türkiye'de İstanbul'da üretiliyor.
Onuk mu? Türk yapımı değil mi o ya?
Evet.
Çok efsane, aynen.
Hücum botları üreten bir firma var biliyorsun. Onlar yapıyorlar bunu.
Evet. Çok iyi biliyorum. Aynen.
Bak tam senin kanal. AMG One.
AMG One. Çok iyi ya.
Şimdi ben sana sormak istediğim araba şu. Şimdi bu arabanın burada bilgileri yazıyor ama GT ne?
Ford GT.
Kaç beygir? Motor hacmi ne?
Oğlum şöyle, bunlar 3,5 litre EcoBoost makine var bunlarda.
Tamam. Bakayım mı doğru mu?
Aynen, EcoBoost, EcoBoost.
Evet doğruymuş. Tamam. Çok iyi.
Aynen. 650 beygir civarında olacak ama çok manyak arabadır bu yani.
Evet 647 beygir abi doğru. Tamam.
Aynen. Bir de buna ne diyorlar biliyor musun? Bunun aslında Ford GT'nin, yani o 1960'larda Ford GT yarış arabası vardı.
Evet.
Ferrari, Ford Ferrari diye bir film var.
Evet abi.
Ha, oradaki Ford GT'nin aslında 3. jenerasyonu. Yani 2000, 2000, 2006'da falan bir daha yaptılar bunu Ford GT olarak.
Evet.
Bu da ikinci jenerasyonu onun.
Süper. Heritage. Şimdi seni sıkıştırdım ama.
Sıkıştır beni.
Bu araba ne?
<laughs> Ferrari.
<laughs> O kolay oldu. Daha zor o. Modeli ne?
Ne yapıyor? 348 Spider mı? Ne o?
Hayır değil.
Neymiş?
Mondial 3.2.
Ya Mondial 3.2. Peki tamam. Bak bilmediğimiz yerden sordu.
Evet abi. Bunu soruyorum.
AMG One.
Tamam süper. Tamam bu zaten kolaydı. Şimdi ben
Onun motoru çöp oluyor biliyorsun. Belirli bir kilometreden sonra.
evet. Evet evet. Bu araba ne abi? Maserati.
Maserati.
Maserati ne?
Gran Coupe.
Gran Coupe evet. <laughs> Ama motor ne?
Bak bakayım.
Evet.
Bunlar hangi makineyi kullanıyor? 3 litre kullanıyor olabilir mi?
Gran Turismo şey yok, elektrikli abi, komple elektrikli.
3 litre. Ha, bundan vazgeçtiler, artık üretmeyecekler bunu ya.
Öyle mi?
Vallahi öyle biliyorum. Maserati elektrikten vazgeçti diye biliyorum.
Abi bu güzel bilgiler için teşekkür ediyorum.
Seni öpüyorum. Kardeşim özledim seni bu arada.
Tamamdır abi. Baş tacısın. Ben de seni özledim abi.
Kendine iyi bak.
Sen de abi.
Allah'a emanet ol.
Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Görüşürüz, bay bay.
Burada dışarıda da böyle bir alanı var. Burada da yine dizmişler makineleri. Neydi bu? Anadolu. Anadolu Kupe. STC 16. Ha. Bu neymiş? Otosan. Böcek. Tok. Egea. Yine STC. Bir tane Defender var yanında. Evet, bizim geldiğimiz bellidir herhalde. Tuhan bağırıyor. Burada klasik araçlar var. Bu neymiş ya? Bu karayolu ulaşımla alakalı bir şey ama ne? Bakayım. Garip bir eşya. Burada silindirler ve traktörler var. Buharlı yol silindiri. Bayağı da büyük bir cihaz. Burada da yürürkenki halini çekiyorlar. Vay be. The Lady Devurjila. Doğru okumuşumdur umarım.
Bayern Münih'ten Schweinsteiger'i.
Bu neymiş? La bu bildiğin tren gibi ha. Traktör ama. Buharlı silindirmiş bu da. Burası da Tuğhan'ın kalemi. Minyatür arabalar var.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Golf GTI, Megane RS, 106 GTI, Subaru STI, M3.
Sen bizi çek.
Makineleri dizmişler. Burada da motosikletler var. Öh be, bu neymiş ya? Tarz çok iyi. Vay be. Makineler çok güzel. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Çok yorulduk. Eğer ki gidecek olursanız içeride helikopterler, savaş uçakları, sergi alanları, birçok şey var yani aklınıza gelmeyecek birçok şey var. O yüzden geniş bir zamanda gitmenizi tavsiye ederim. Böyle kendinize 2,5-3 saat kadar bir zaman ayırın. O şekilde yavaş yavaş dinlene dinlene gezin. Çünkü çok gezecek yer var içeride, kaybolursunuz yani. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.